Bugün yine farklı bir para kazanma yöntemiyle karşınıza geldim. Videoya geçmeden önce çok kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız ve faydalı oluyorsa sizin için lütfen abone olarak bana destek olun arkadaşlar. Buna çok ihtiyacım var. O duyuruyu yaptıktan sonra şimdi videoya geçelim. Bu videoda nasıl para kazanacağız diyecek olursanız sadece yetmiş liraya para kazanacaksınız. Nasıl peki diyecek olursanız. Şimdi godaddy var. godaddy bir alan adı alma sitesi arkadaşlar. Bir de bu iki siteyi ben zaten açıklama kısmına koyacağım. Bir de Expired Domains diye bir sitemiz var. Bu site farklı, bu site farklı. Şimdi bu sitede şöyle bir şey var. Bu siteden alan adı alabilirsiniz. Peki alan adı ne diyecek olursanız çok kısa bir hemen açıklayayım. Alan adı godaddy nokta com'dur arkadaşlar. Bu net olabilir, org olabilir vesaire vesaire. Bunu daha detaylı bir şekilde internetten araştırırsınız. Peki godaddy nedir diyecek olursanız godaddy sizin adınızdır. Peki T C kimlik nedir diyecek olursanız bu web sitesinin I P adresidir. Şimdi şöyle gelelim. Buradan nasıl para kazanabiliriz? Buradan arkadaşlar godaddy nokta com'a gidiyoruz. Şimdi dönem dönem biliyorsunuz fenomenler ortaya çıkıyor. Dönem dönem e, şirketler ortaya çıkıyor ya da ne bileyim böyle bir hype yakalanıyor ya. Mesela buna ne diyebilirdik? Ben mesela şunu çok iyi hatırlıyorum. İYİ Parti ilk çıkacağı zamanlarda henüz İYİ Parti'nin web sitesi alınmamışken sadece adı belirlendiğinde ben hemen bir i parti nokta com, i parti nokta org gibi alan adlarına bakmıştım alınmış mı diye. Ve o zamanlar alınmıştı. Zaten şu anda da görebileceğiniz üzere bunun alan adının tutarı bu. Tabii şu anda bunun Google aramaları çok yüksek olduğu için bu alan adını bize bu fiyata veriyor. Diyor ki bak diyor çok alan e, tıklanıyor diyor bu alan adı. O yüzden bu fiyata veriyor. Tabii o zamanlar İYİ Parti henüz çok tıklanmadığı için çok fazla bir fiyatı yoktu. Yani anlatmak istediğim mottoyu burada anlarsanız çok iyi olur. Yani burada yine aynı şekilde ne diyebiliriz? Bir tane fenomen ortaya çıkmıştır. Bunun adı nedir? Mahsun abi seviliyorsun. Mahsun Karaca'dır mesela. Röportaj adam değil mi? Hemen bakalım. Mesela gördüğünüz gibi bunun da alan adının şeyi alınmış, site alınmış ve dokuz yüz kırk sekiz T L'ye satılıyormuş. Aslında siz de bir nevi bu şekilde satacaksınız. Yani siteyi satın aldıktan sonra mesela bu kişi büyük ihtimalle satılığa bile koymuş olabilir. Hemen e, park etmiş mi domaini bir bakalım. YouTube kanalına atıyor. Hatta direkt Mahsun, yo, ayrı bir şey var burada. Her neyse. Mahsun abinin kendi kanalı mı bu? Evet mi? Evet. Mahsun abi kendisi almış. O zaman mesela neymiş? Ee, şey yapamıyorsunuz. Bu siteyi almayın. Mahsun abiye yanlış yapmayalım. Şimdi şöyle bir durum var.
Dediğim gibi e party nokta org olur. E-Party'nin yani bir hype çıkacağı zaman o hype'ı önden yakalayın ve satın alın. Daha sonra peki nasıl satacak, satacağız diyecek olursanız şu şekilde siteyi park ediyorsunuz ya da sitenin indeksine, yani ana sayfasına çok kısa bir iletişim bilgisi koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki işte e, help at aldığınız domainin mail adresi, şey alan adı, onu koyuyorsunuz ve ardından o domainin gerçek sahibi, yani o ismin sahibi size diyor ki bak bu domaine benim ihtiyacım var, bunu benim satın almam lazım. Dolayısıyla bana bunu sat. Ya da hiç öyle yapmazsınız, gidersiniz forum sitelerinde satarsınız. Dersiniz ki benim elimde böyle kaliteli bir domain var, bunu satacağım. Bu bir yöntemdi arkadaşlar. Yani biraz anlatmaya çalıştım ama umarım anlamışsınızdır. Biraz karmaşık olmuş olabilir. Şimdi peki expired domains ne demek? Şimdi expired İngilizce'de süresi dolmuş anlamına geliyor. Dolayısıyla süresi dolmuş alan adlarını bize burada sıralayan bir web sitesinden bahsediyoruz. Şimdi kayıt olduktan sonra üyeliğinizi onaylıyorsunuz. Ardından buradan silinen domainler, bak silinen alan adlarına tıklıyorsunuz. Ardından bize böyle bir şey geliyor, liste geliyor. Başlangıçta çok karışık gelecek size. Diyeceksiniz ki ya bu ne? Niye bu kadar şeyler var? Şimdi burada bizi ilgilendiren çok kısa şeyler var. Hususlar var. Peki buradan nasıl bir alan adı düşürebiliriz diyecek olursanız kısaca ondan bahsedeyim. Şimdi burada öncelikle backlink'i yüksek olan alan adlarını düşürebilirsiniz. Bunları alabilirsiniz. Aynı zamanda da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Backlink yerine e, bir diğer hususta burada şey var. Alan adının müsait olup olmadığı durumu var. Tabii ki buna bakmanız lazım. Yani mesela alan adı çok iyidir ama alınmıştır, kayıtlıdır. O zaman bunu alamazsınız. O yüzden bakacağımız çok kısa noktalar var. Onlara bakacağız. Bir de bizim spesifik aramalarımız var. Onlara bakacağız yine aynı şekilde. Şimdi geldik buraya. Burada bakın gördüğünüz üzere işte the purchase world nokta com falan var. Bunların hep backlinks'i çok yüksek. Bakın backlinks nedir diyecek olursanız arka link diye çeviririz ama şu şudur. Yani bu sitenin adının, bu domainin geçtiği diğer kaynaklardır. İşte bu bir YouTube videosu olabilir, YouTube açıklaması olabilir, Google'da bir başka web sitesi olabilir, sosyal medya olabilir. Yani bu siteye yönlendirilebilecek kaynak sayısı diye özetlersek doğru olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu eklenme tarihi var burada. İşte kayıt tarihleri vesaire bunlar burada bulunuyor. Başka bir size bahsetmem gereken bir durum varsa söyledim zaten. Yine aynı şekilde burada müsaitlik durumu çok önemli. Bakın mesela benim burada direkt önüme çıkan ve dikkat ettiğim bir şey var. Burada diyor ki pornoclips nokta com bir nokta iki milyon şey varmış. Backlinks'i varmış. Aslında değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. Peki kardeşim e ben bunu satın aldım da peki bu arada değerlendirilemez çünkü satın alınmış zaten. E peki Kardeşim ben bunu satın aldıktan sonra nasıl değerlendireceğim? Hadi burayı anladım. Burada ünlü bir insanın üstünden alan adı alarak ona geri satmaya çalışıyoruz diyeceksiniz. Burada da şu şekilde. Diyelim ki burada mesela the purchase world nokta com on üç milyonluk bir backlinks'i varmış ve kayıt olmuş, alınmış yani. Diyelim ki bunu alınmadığını varsayalım ve biz aldık diyelim. Ya burayı kontrol etmeniz gerekiyor. Ne yapacağız? Şimdi burada zaten belli bir trafik kaynağı olduğu için bu web sitesinin siz bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Bu web sitesini alırsınız. Yine gidersiniz. Bakın burada yine şey var. Ee, web change miydi? Nerede o bir tane? Web change'i bulmam lazım. Evet, archive nokta org. Yani bunun daha önce ne işe yaradığını, daha önceki görüntüsünün kopyalandığı bir şey. Site diyeyim size, öyle anlatayım. Buradan bakarsınız daha önce bu site ne hizmet vermiş, daha önce bu site ne gibi bir iş yapmış. Aynı işi devam ettirirsiniz ve bu backlinks'ten faydalanarak reklamlardan para kazanırsınız ya da affiliate marketing gibi şeylerden para kazanırsınız. Peki bu web, bu alan adları nasıl oluyor da buraya düşüyor diyecek olursanız. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Ben bir alan adı satın alıyorum. Ardından bu alan adının süresini yenilemeyi uzatıyorum. Şey pardon, süresini yenilemeyi unutuyorum. Yani alan adı şirketi bana godaddy diyor ki bak diyor, senin diyor sitenin diyor süresi doluyor. Çünkü siz bunu arkadaşlar bir yıllık, iki yıllık gibi sürelerle kiralıyorsunuz. Bu süre dolduğu zaman size godaddy uyarı veriyor. Diyor ki bak yenile, yoksa boşa düşecek. Yani buraya düşecek. Başka insanlar satın alabilecek. Eğer siz bunu unutursanız, paranız olmazsa ya da farklı sebeplerden ötürü yenilemek istemezseniz bu gibi platformlardan satın alabiliyorsunuz. Böyle bir söz, durum söz konusu oluyor arkadaşlar. Peki bir diğer para kazanma